Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir haberle karşınızdayım gene. Hemen Shiba hakkında olan ve duyduğum bu haberler falan var. Onu size göstermek istiyorum. Hemen CoinMarket'in ana sayfasında şurada gördüğünüz gibi hem Dogecoin hem e, Shiba Coin hakkında çok güzel bir haber var. Hemen onu Türkçe'ye çevirdim ve hemen burada gösteriyorum. Bir hafta önce Shiba e, ve Dogecoin artık A M C tiyatrolarında kabul edildi. A M C'nin ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar e, dünya genelinde ne kadar büyük olduğunu da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ve hemen e, Shiba'nın grafiğine falan bakalım. Resmen bir yükseliş falan yaşamış. E, bir birkaç sefer de zaten burada gördüğünüz gibi yükselişler içinde yükselmiş. Hani bu yükselişler e, ilerideki günlerin ve ilerideki ayların e, şeyi midir? Hemen onu da size göstereyim. Zaten şurada gördüğünüz gibi resmen burada şaha kalkmış. İleride ne olur? Hani buna bakılırsak A M C tiyatrolarında e, zaten e, orada alışveriş için kullanılabilir. Hani e, biletleri Shiba Coin'le veya Dogecoin'le beraber alabilirsiniz arkadaşlar. Hani e, onun için söylüyorum, resmen bir yükseliş falan yaşamış. Dogecoin'de de aynı şekilde bir yükseliş falan yaşamıştır. Onun dışında yakımlar falan gelecek. Yakımlar, e, yakımlarla ilgili bir haberim falan da var. E, yakımlarla ilgili on dört Mart'ta belirttiği gibi bugün ayın on üçü. Hani yarın bir yakım falan bekleniliyor. Yakımlardan dolayı bir yükseliş yaşayacaktır arkadaşlar. E, gene de duyduğum haberleri sizinle güncel olarak paylaşmak isterim. Hani hangi haberleri duyduysam da zaten güncel olarak sizinle paylaşıyorumdur arkadaşlar. Onun dışında hemen Dogecoin'e de bakalım. Dogecoin hemen şurada. Evet, gördüğünüz gibi Dogecoin'de de bir yükseliş falan gerçekleşmiş. Resmen e, Dogecoin ile Shiba Coin resmen aynı seviyede e, devam ediyor. Aynı yükselişleri yaşamışlar. Bunun nedeni A M C tiyatrolarında e, biletleri şey olarak alabilirsiniz. Shiba Coin olarak veya Dogecoin olarak da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an başka demek istediğim bir şey yok. Ee, hangi coin'e ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve ayrıyeten de şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz gördüğünüz gibi e, CoinMarket'ten veya yabancı haber kaynaklarından araştırdığım haberlerdir. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.